Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows 11'de saatin saniyeyi göstermesini nasıl sağlayabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere Windows sağ alt köşede görev çubuğunda zamanı gösterir. Varsayılan olarak saat ve dakika formatından oluşan bu saatin hemen alt kısmında da tarih yer almaktadır. Birçok kullanıcı için yeterli olan bu format bazı kullanıcıları memnun etmez ve onlar saat ve dakikanın yanında saniyeyi de görmek isterler. Windows 10'da kolaylıkla gösterilebilen saniye ayarı uzun bir süre Windows 11'de yoktu ve sebebini de hiç kimse anlamamıştı. Ancak son bir güncelleme ile bu durum değişti. Windows 11'in görev çubuğundaki saati artık saniyeleri de görüntüleyebiliyor. Bu ayarı dilerseniz normal ayarlar uygulamasından ya da registry üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, ilk önce saniye ayarını ayarlar uygulaması üzerinden giderek açalım. Windows ikonu, ardından ayarlara tıklıyoruz. Açılan ekranda solda bulunan kişiselleştirme kısmına tıklayalım. Kaydırma çubuğunu dibe kaydırıp görev çubuğu kısmını seçelim. Tekrar en dibe inip görev çubuğu davranışları kısmına tıklayalım. Şimdi arkadaşlar bakınız, sonda sistem tepsisi saatinde saniyeleri göster, daha fazla güç kullanır diye de parantez içinde belirtmişler. Buraya tik koyduğumuzda fark ettiniz mi? Anında burada saniye belirdi. Tiki kaldıralım. Bakınız hemen kayboldu. Elbette görev çubuğu ayarlarına çalıştırdan vereceğiniz, bakınız göstereyim, ms-settings taskbar komutuyla da ulaşabilirsiniz. Bu sayfa açıldıktan sonra bir tek görev çubuğu davranışları kısmına tıklamanız kalmaktadır ve zaten dipte sistem tepsisi saatinde saniyeleri göster ayarı bulunmaktadır. Bunu da kapatalım. Şimdi eğer herhangi bir şekilde ayarlar uygulaması sizde çalışmıyorsa bu durumda registry üzerinden, bakınız şöyle göstereyim arkadaşlar. Araçlar regjump diyelim. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Bunu tam ekran yapalım. Şu anahtar arkadaşlar Advanced anahtarında ShowSecondsInSystemClock diye bakın şu şekilde bir registry ayarımız mevcut. Değer olarak 0 değeri var. Bunu bir yaptığımızda ve tamam dersek gördüğünüz gibi yeniden başlatmaya bile gerek kalmadan saatin sonuna saniye ilavesi yapılmış oldu. Tekrar 0 yapıp eski varsayılan haline alalım. Burayla da işimiz kalmadı. Dilerseniz ayarlar uygulaması üzerinden, dilerseniz registry üzerinden veya bir script yardımıyla bu ayarı kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.